Advincula ortasını yaptı. Serdar indirdi. Kale sahası, kafa Muslera. Ve son düdük Cüneyt Çakır'dan Süper Kupa Galatasaray'ın. Son anlarda Bursaspor yüklendi ama Galatasaray geçit vermedi. Muslera geçit vermedi. Süper Kupayı kazanan Galatasaray 3'te 3 yapmayı başardı. İşte Süper Kupayı Galatasaray'a getiren gol. Yasin'in 22. dakikadaki golü. Yasin'in bu akşamki performansı da onu maçın en değerli oyuncusu yaptı. Bunu da hemen belirtelim. Galatasaray tribünleri Süper Kupayı kutluyor. 3'te 3 yapmanın sevincini yaşıyor değerli izleyenler. Süper Kupa Galatasaray'ın.
Yasin geçen sene çok kritik maçlarda goller yaptı. Şampiyonlukta çok etkili oldu attığı goller. Çok alakasız yerlerde bugün de aynı iş oldu.
Az sonra beraber olacağız.